City was visited by Emperor Hadrian himself.
Tarih sahnesinde bir Anavarza şehri vardı. Roma döneminde bütün görkemiyle, ihtişamıyla göz kamaştırıyordu. Anavarza'yı Anavarza yapan Roma döneminde bu kentteki büyük gelişmeler oldu. Adana Arkeoloji Müzesi'nde Anavarza'yı, askerlerin yürüyüşünü ve bir savaşçı komutanın at üzerindeki hareketini gösteren bu canlandırma oldukça önemli. Arka tarafta Anavarza Tepesi var. Bir insan ayakta bekliyor, askerleri izliyor. Ata binmiş bir asker mızrağıyla, kalkanıyla hareket etmeye hazır. Ancak az ileride böyle peş peşe mızraklarıyla yürüyen askerler var. Ve bir savaş arabası var. Araba üzerinde mızrağıyla, kılıcıyla, zırhıyla, başındaki miğferiyle Romalı bir asker var. Ve at harekete hazır. Arkadaki yürüyen askerlerin kalkanları üzerinde hangi bölük, hangi orduya bağlı olduğunu gösteren şekiller var.
Stadium, which was used for military training and
Roma İmparatoru Augustus döneminde gelişmeye başlayan, milattan sonra beşinci yüzyıla kadar bütün Orta Doğu'nun, Doğu Akdeniz'in, Kilikya'nın en muhteşem metropol kenti olan Anavarza'daki bir askeri tören anlatılıyor bu şekilde.
Which had a typical Roman welcomed several emperors, including Augustus and Hadrian.
Askeri eğitimin yapıldığı, tatbikatların yapıldığı, yürüyüşlerin yapıldığı muhteşem bir kent. Bakın, savaşçı askerin kullandığı arabanın önünde Roma'nın kutsal simgesi kartal var.
Amfiteyatro, stadyum, tiyatro, zafer anıtı ve stüdyo.
Evet, o günleri hatırlatıyor.
Her biri anıtsal, her biri eşsiz.